Herkese selamlar, herkese merhabalar değerli izleyicilerim. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz ve e, ben bu haritada fazla oynamamışım yani ilk defa sizlerle birlikte oynuyorum. E, hiç yerlerini falan dahi bilmiyorum. Şöyle nereye atlasak, şöyle orta, orta bir yere atlayalım. Hemen e, şov yapmaya çalışacağız. Bu arada One Man Squad atıyorum yani bir versus dört e, diye açtığımı tahmin ediyorum. Öyle açtım sanıyorum çünkü fazla oynamamışım yani bilmiyorum. Ee, ben daha çok light oynuyorum arkadaşlar. O yüzden bunu fazla bilmiyorum. Hemen şöyle şuradaki evlerden lootçuklarımızı yapalım. Birinci olacağız bugün. Hadi bakalım. Yapışkan bombalar işe yarar bayağı. Alalım hemen. KARAKİN haritası bu arada. Yeni gelen bir harita bu arada bu. O yüzden KARAKİN haritasını oynuyorum. Dediğim gibi hiç evlerin adını dahi bilmiyorum. Haritanın şeklini şemalini bile daha yeni, e, sizle birlikte test ediyorum ben de. Hemen şöyle loot, lootçuklarımızı yapalım, gidelim. Evet, lootumuzu yaptık arkadaşlar. Bu arada like atıp abone olan herkese şimdiden teşekkürlerimi sunarım. Hemen bir adam arayalım yani adam takım arayalım daha doğrusu. Çünkü one man squad girdik. Bu arada ben bu oyunu fazla oynamamışım yani. Hadi ya bir, bir kaç tane adam olsa çok eğlenceli olacak da. Bir de e, şeyimiz de düşük yani. Bronz kaçtaydık? Bronz üçtük. Kadememiz falan da düşük. Hiç oynamıyorum yani fazla. O yüzden botların gelme ihtimali de yüksek. Şurada hemen bir silah sesi var. Hemen koşalım. Koşalım oraya doğru. Bu arada bazı yerlerde e, yerin dibine falan girebiliyor musun bu haritada? O değil de adam mı? Aynen adam. Arkadaşlar adam mı bu? Evet adammış. Dürbün burada en fazla üç x var galiba. Sis bombamız var, yeterli, tamam. Demek ki adamlar orada çatışıyormuş, e, çatışıyormuş en azından onu öğrendik. Böyle haritada mor olan yerlerde e, evin içine girseniz bile arkadaşlar patlayabiliyorsunuz. Evi dahi patlatabiliyormuş o kırmızı alan. Yani mor alan daha doğrusu. Hemen adamları bulmaya çalışalım. Evet, adam sesleri buradan geliyor. O ne lan? Bu ne lan?
Berhan senin burada ne işin var ya? Kendini tanır Berhan arkadaşlar. Oradan buna selam olsun. Buradan ona selam olsun, pardon. Tam tersini söyledik. Oo, füze mi lan o? Heh. Şöyle bir füze var arkadaşlar. Hemen göstereyim mesela. Şöyle bir füze var arkadaşlar. Adını tam olarak Panter bilmem bir şeyler. Tam bilmiyorum. Ayak sesi geliyor. Ha, bayılttığımız adamın ayak sesleri. Ee, şöyle göstereyim ben size mesela bir tane deneme atışı. Gördüğünüz gibi e, füze tek kullanımlık. Hemen tekrar A K M'mizi alalım. iki x var. iki x yine hiç yoktan iyidir. Çünkü bu haritada en fazla üç x çıkabiliyor. Öldürdüğümüz, bayılttığımız adam yukarıda ne yapıyor ya? Nasıl çıktı ki oraya? Lan kapı değil mi bu? Değilmiş. Hemen drop'a doğru gidiyorum arkadaşlar. Drop'ta görüşmek üzere. Evet, drop'a gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Yani birazcık daha ilerimizde ve çatışma sesleri duydum. Şöyle şu taraftan çatışan adamlar. Ha, adamı gördüm. Hoppala, ne oluyor lan? Yakınımızda da bir bot vardı galiba. Lan ne oluyor oğlum? Aa, bir bot. Bu çatışma gerçek insanlar arasında. Yürü git lan siber dünya. Lan. Evet, mükemmel. Çok güzel, e, yenildik arkadaşlar. Bir oyun daha gireceğim. Evet arkadaşlar, yeni oyuna girdik. Yine one man squad bir şekilde e, adamlarla savaşmaya çalışacağız. Bu arada bur- buralarda adam mı var bende gözükmüyor. Çünkü oralara çarparken, yani oralardan geçerken adama çarpıyormuş gibi gitmiyor. Şu an oyuna bir şeyler oluyor. Kafayı yedi galiba. Lan M yirmi dördü nereden buldunuz la? Or- bunun içinde silah var mı ki? Hani silah falan yok ya. Bu arada nereye gitsek? Şöyle yine haritada şurada şuraya gidelim yani. Hadi bakalım, bu sefer olacak yani, hissediyorum. Bu sefer olacak. Hadi bakalım. Hemen şöyle lootçuğumuzu yapalım. Lan. Ver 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 ver.
Bu arada e, adımı sol yukarıda görüyorsunuz zaten. Eğer bu oyununu oynayanınız varsa siz de istek atabilirsiniz. Beraber de oynayabiliriz. Zaten fazla girmiyorum ama oyunda aktif olduğum zamanlar istek atarsanız gelirim. Fakat eğer bir işim olmazsa, yani başka arkadaşlarımla oynamazsam gelirim. Oyunu unutmuşuz ya. Kapıdan içeri giremiyoruz. Botuz resmen. Gerçi botluk makamı Berhan varken bize düşmez ama buradan ona selam olsun tekrardan. Oo, çatışmalar var. Hemen gidelim. Oo, üç x bulmuşuz. Mükemmel bir şey. G otuz altı C de var bildiğiniz gibi. Şu, şunu atalım, bu çok sektirir. O taraftakiler gerçek adam. Ve bu, hop, nereye gidiyorsun? Hop. Evet, mükemmel. Şu mesela yer tuzağını da anlatayım. Kaç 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 kaç. Evet, melodili bir şekilde yerin dibine girelim bakalım. Burada da güzel loot var galiba. Al şunları, al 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 al. Güzel bir dikey tutamaç falan bulsaydık iyi olacaktı ama bulamadık. Siyah bölgeye yaklaşıyor. Siyah bölge ne ya? Ne çatıştınız be? Lazer nişangahı da bulduk, tamam. M dört yüz on altı mı? Alalım hemen. Bu ne ya? Şunu at gitsin. Güzel cam malzememiz var bu arada. Şöyle şu patlasın.
Bizim ayarlar sıfırlanmış galiba ya. Ben öyle hissediyorum. Neyse, güzel bir çatışma olduğu anda tekrar başlatacağım arkadaşlar kaydı. Drop attı arkadaşlar şöyle şu dağın arkasına. Şöyle drop'a doğru gidelim. Şunları da ver. Şöyle canımız yarılanmıştı birazcık. Dağdan atlamıştım. Hemen şu drop'ta adam var. Gördüğünüz adamı. Hem de takımlar. Onlar da beni gördü galiba. Bir dakika, ses geliyor. Arkamdan da ses geliyor. Lan bot musun, in misin, cin? Gördüm adamı. Kör oldum. Kör oldum resmen. Bildiğiniz kör oldum yani o sprey atarken de şuradaki adamı da başka birisi öldürdü. Gördüm. Hadi bakayım. Ya da senin kilini çal çekelim ya. Lan drop'un dumanından gözükmüyor ki adam. Aa, adamı gördüm. Tepede bize bakıyor. Sende de ne loot varmış aga. Aga bir dur ya. Aga bir dur ya. Loot yapıyoruz ya. Bir dakika. Bir dakika kardeşim. Zaten one man squad girmişim. Oyunda unutmuşum. Ha, dördüncü killimiz geldi. Nasıl oldu bu? Ha, o başka ekipmiş. Tamam. Onları arkaladılar. La bir dur. Şöyle şunu tak. Bir dakika. Buradan ses geliyor bu sefer. Şunu temizleyelim hemen. Şu an oyunum da kasıyor hafiften. Aa, adam nereye gitti lan? Şunun kilini hemen çekelim arkadaşlar. Çalarlar yoksa. Şu karşıdaki adamları görüyor musunuz? İşte onlar. Bir ekipler.
Drop'tan ne çıkmış? M iki yüz kırk dokuz çıkmıştı gerçi drop'tan. Onu da biz kullanıyoruz şimdi de. Şunları at gitsin. Ivır zıvırları. Yemin ederim içim açıldı ya.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Şöyle hemen şu bir dakika. Adama bakın. Mermilerim boş beleş yerlere gitti ya. Şöyle şunları arkalamamız yok mu? O ne? Manyak lan o. Hayır. Lan ödümü kopardım. Bot ya. Bot olmaya da bilirdi ama bilmiyorum. Adı da hiç bota benzemiyordu aslında. Şuradaki adam değil mi ya? Uf. Sprey, öyle sprey yok koçum. Oha. Abi tamam ya, sıkıntı yok. Ben sana sıkmamıştım ya. Aslında sıkan başka birileriydi. Şöyle şu ağrı kesicileri al. Yalnız adam ne sık... O ne lan? Şu Karakin haritası çok şey ya. Çatışmalı geçen bir harita da. Ne çatışma oldu aga burada ya. Bir airdrop uğruna. Ne kanlar döküldü. Bir airdrop için altı kişi öldürülür mü lan? Ben de altı kişi öldürmüşüm. Basalım şunları. Bunlar kaç kişiler? Hoppala, öyle sprey atılmaz, sana göstereceğim spreyi. Gel bakayım. Ana. Abi tamam ya. O adam Chuck Norris gibi atladı üstümden. Saygılar abi. Arkadaşlar böyle bir oynayış şekli yok yani. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Yalnız o adam ne yaptı öyle ya? Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.